Hadi o el salladı.
O el salladı. Şansını kaybetti.
Ne oldu ya?
Merhaba ya, arabam bozuldu şurada, bana bir yardım eder misiniz? Mezarlığın ortasında tek başıma kaldım. Korkuyorum da mezarlıktan garip garip de sesler geliyor.
Ben de dedim belki size bir şey oldu.
Ya bilmiyorum, sanırım su filan akıtıyor şuradan, yoksa bir şeyler oldu, siz şöyle bir bakın.
Neyi var? Momo telefonumu şey etsene.
Şöyle kaynadı da bir şey de oldu. Siz bir bakın.
Bir saniye.
Şuradan bir...
Ne dedi ya?
Yavaş yavaş yavaş.
Sakin sakin.
Dur kardeşim, kamera şakası yapıyoruz ya.
Espri mi yapıyorsunuz lan?
Dur ya. Nereye yaptık?
Şaka yaptık ya.
Allah Allah.
Oğlum şaka yapıyorsunuz değil mi?
Şaka yaptık ya. Kamera şakası yapıyoruz oğlum.
Kamera şakası yapıyorsunuz.
Kamera şakası ya.
Ha. Allah Allah.
Nerede kamera? Amına koyayım.
İşte.
Ne oldu ya?
Merhaba ya, arabam bozuldu şurada, bana bir yardım eder misiniz? Mezarlığın ortasında tek başıma kaldım.
Hadi o el salladı.
O el salladı. Şansını kaybetti. İyi de oldu. Siz bir bakın.
Bir saniye.
Şuradan bir... Bilmiyorum, sanırım su filan akıtıyor şuradan, yoksa bir şeyler oldu, siz şöyle bir bakın.
Momo telefonumu şey etsene.
Şöyle kaynadı da bir şey. Korkuyorum da mezarlıktan garip garip de sesler geliyor.
Ben de dedim belki size bir şey oldu.
Ya bilmiyorum.
Neyi var?